Don't put all your eggs in one basket. Bütün yumurtalarını tek bir sepete koyma. Nasıl yani? Buradaki yumurta ve tek sepet olayı ne acaba? Bu ekonomistlerin kullanmaya bayıldığı bir ifade. Şu anlama geliyor. Umudunu, yatırımlarını, planlarını tek bir seçeneğe bağlama. Çünkü o tek seçenek başarısız olursa her şeyini kaybedersin. Diyelim ki e, köyde yaşayan bir kadın varmış ve geçimini de yumurta satarak sağlıyormuş. Yine böyle bir gün sabahın köründe kalkmış, yumurtalarını almış, hepsini tek bir sepete koymuş ve pazara satmaya götürmüş. Yolda giderken de ayağı bir yere takılmış ve bir anda sepet elinden düşüvermiş ve bütün yumurtalar da kırılmış. Belki o yumurtaları başka bir sepete daha koysaydı oradaki yumurtalar kırılmayacaktı. Yani ne olmuş oldu? Hem emeğinden hem kazancından olmuş oldu. İşte bu yaşanmasın diye don't put all your eggs in one basket deniyor. She invested all her savings in one company. I told her not to put all her eggs in one basket. Tüm birikimlerini tek bir şirkete yatırdı. Ona bütün kaynaklarını aynı işe yatırmaması gerektiğini söylemiştim. Yani bütün yumurtaları aynı sepete koymamasını söylemiştim. Sen de bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsan beni takip etmeyi unutma.